Herkese merhabalar. Türkiye'de akademik bilgi üretimi ve dergi yayıncılığı meselesini konuşacağız. Düşünce ve Toplum Dergisi olarak Türkiye'de akademik bilgi üretimi meselesini önemsediğimizi ve bu konuyla alakalı bir dizi dosya çalışmamız olacağını henüz ilk sayımızda ifade etmiştik. Bu kapsamda ikinci sayımızda editörlerimizden Esra Tenli'nin kaleme aldığı Türkiye'deki akademik kongrelere dair izlenimler başlıklı bir inceleme makalemiz yayınlanmıştı. Bu sayımızda da, yani üçüncü sayımızda Türkiye'de akademik bilgi üretimi bağlamında dergi yayıncılığı meselesini bir editör penceresinden konuşacağız. Bugün bu ilk röportajımızda Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hediyetullah Aydeniz ile editör penceresinden dergi yayıncılığı meselesi gündemimizde. Hediyetullah Aydeniz 2015-2020 yılları arasında 5 yıl süresince Marmara İletişim Dergisi'ni yönetti, editörlüğünü yaptı. Ki bu süre içerisinde derginin ismi Türkiye İletişim Araştırmaları Dergisi olarak değişti. Tabii bu 5 yıllık süre içerisinde de Türkiye İletişim Araştırmaları Dergisi ciddi anlamda bir gelişme kaydetti. Tabii bunda en büyük payda derginin baş editörü olarak Hediyetullah hocamıza ait. Dolayısıyla bu 5 yıllık süreçte dergicilik ve editörlük noktasında önemli bir tecrübeye sahip olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla bize kırmadığı için de teşekkür ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet. Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba hocam. Hocam biz şimdi dergi editörlüğü haricinde de sizin bilgi üretimiyle alakalı çalışmalar yaptığınızı biliyoruz. Dergicilik, yayıncılık biraz bilgi üretimiyle alakalı. Yüksek lisans tezinizde de daha sonraki yaptığınız çalışmalarda da entelektüel, münevver, mütefekkir gibi kavramlar, tipolojiler üzerinde duruyorsunuz. Bu tipolojileri akademik dergi yayıncılığından da belki bağımsız düşünmek mümkün değil. O bakımdan hani bununla da ilişkili olarak tarihsel süreç içerisinde akademik dergi yayıncılığı nasıl bir değişim, gelişim gösterdi? Böyle bir soruyla başlamış olayım hocam.
Teşekkürler. Ben de yani girizgah mahiyetinde hem hak teslimi hem de teşekkür için dergi, 5 yıllık dergi editörlüğü sürecinde rol alan tüm arkadaşların ortak başarısı olarak varsa eğer bir başarı, bir şey üretilmişse, belli bir gelişme kaydedilmişse onu ben önce ifade etmiş olayım müsaadenle. Hani senin de bir süre içinde bulunduğun, en azından 5 yılın 2 yıldan daha fazlası galiba değil mi? Beraber olmuştuk ilk başlangıç süreçlerinde. Dolayısıyla
2,5 yıl kadar, evet.
3,5 yıl mı yoksa ne kadar süreydi bu arada?
2,5 hocam.
2,5, evet.
2,5 yıl kadar, evet.
Yani 5 yılın yarısını beraber yürüdüğümüz sen ve diğer bütün arkadaşlarla beraber aslında bu aynı dergi Marmara İletişim Dergisi ve isim değişikliği sonrası Türkiye İletişim Araştırmaları Dergisi'nin işte 2015 ile 2020 yılı arasındaki yolculuğunu beraber yürüdük. Ben bütün arkadaşları o anlamıyla hem teşekkürle hem de iyi ve güzellikle hatırlıyorum. Onun dışında da bir de Düşünce ve Toplum Dergisi için de başlattığınız, arkadaşlarınızla beraber başlattığınız bu yayıncılık girişimini zor ve çok zaman ve emek isteyen, aslında da nitelikli bir çalışma içinde pek de ufukta böyle kısa sürede de ışığın görünemeyeceği aslında bir uzun vadeli bir yola çıkmanız dolayısıyla da ben de yani önce kolaylıklar dileyip sonra tebrikler, başarılar, iyi ve güzel başarıları hep beraber şahit olmak temennimiz.
Sağ olun hocam.
Yani şöyle belki ifade etmek lazım. Senin sorduğun soru benim zihnimde direkt bilgi üretici aktörler ve sahip oldukları araçları çağrıştırdı bende doğrudan. Yani ve modern dönemde Türkiye'nin yaşadığı deneyimi dikkate aldığımızda aslında biz işte dönemlendirme yapacaksak son 200 yıllık süreci modernleşme kavramıyla ifade ettiğimiz bir tarihsel tecrübemiz var. Veya tarihsel yolculuğumuz var diyelim. Bu tarihsel yolculuğun hikayesinin ana sorunlardan bir tanesi belki bilgi problemi. Ve hani medya tarihimiz de biraz bunun en güzel örneklerden bir tanesi. Dolayısıyla hani sürekli kayıpları yaşadığımız bir evrede bu kayıpları önleme ve günün güçleri arasında veya düzen sahibi aktörleri pozisyona gelebilmek için verdiğimiz bir uğraş olarak ben bu süreci hani okunabilir ve bu anlamıyla da sahip olunan siyasal toplumsal düzenin yeniden yapılandırma arayışı. Bu yeniden yapılandırma arayışının da işte biraz model alınan tarihsel tecrübeden hareketle de modernleşme olarak ifade ediyoruz. Bu anlamıyla da bu modernleşme sürecinin birinci unsurlardan bir tanesi aslında zamanı ruhunu kavrama ve olup biteni bilme problemi. Bu anlamıyla dediğim gibi ben hani belki daha öncedeki konuşmalarda da kişisel sohbetlerde de muhabbette de geçmiştir. Ben genelde bunun için örnek verdiğim ilk Türkçe gazetemizin 1828'den bu yana gelen bu yolculuğumuzu bence iyi bir özeti içeren bir söz bileşimini içeriyor. İlk sayısında yer alan bu mizacı vakte vakıf olma, keyfiyeti hale arif olma. Birincisi zamanı ruhunu kavrama, daha uzun süremli zamanın ve çağın sahip olduğu mizacı, karakteri kavrama meselesi. İkincisi de olup biteni hakkıyla bilme, daha belki kısa süreli, anlık. Birisi zaman dikey düzlemde bir temel ihtiyacı ona imlerken öbürü de daha böyle anlık temel malumat ihtiyacını giderme dair bir söz bileşiminin kayıtta olduğunu görüyoruz. Ben o tarihten bu yana, dediğim gibi bu aynı zamanda bizim dergi dahil medyamızın, dolayısıyla gazeteciliğimizin, bilgi üretici araçlarımızın modern dönemdeki tarihi olarak da okuyabileceğimizi düşünüyorum. O anlamıyla temel problemlerimizden bir tanesi Zamanın karakterini, sahip olduğu özellikleri kavrama ve hakkıyla bilme temel problem. Bu problemlerden bir tanesi, bu problemi gidermenin araçlarından bir tanesi de aslında gazete ve devamında dergi olarak şu anda ayırdığımız. Ben de 19. yüzyıl içerisinde mecmua ve gazete ve mecmua ve işte takvim ve genelde kayıt anlamında geçen zaman diliminin bir tür tanı olarak düşünülen çok da ayırt edemeyeceğimiz iki aracımız var. Gazete ve dergi. Ve çoklu aktörlerin beraber aslında akıllarını ortak kılarak başlangıcı ve sonu belli olan bir araç üzerinden kendilerini ifade etmesi, orada o kavrama ve bilme ihtiyaçlarını gitmeye dair bir çaba ve elde edebildikleri o bilme ve kavrayışa ilişkin sahip oldukları, elde ettikleri müktesebatı da dolayısıyla başkalarıyla da paylaşma ve bilgi elde ettikleri bir şey varsa kavrayışlarına ilişkin, bilmelerine ilişkin bunu da bu araçlar üzerinden toplumsallaştırarak alenileştirme ve insanların bu kavrayış ve bilgi noktasında ihtiyaçlarına bir tür hizmet etmek. Bu hizmet edici aktörlerin aslında bir tür ismi olarak da biz münevveri kullanabiliriz. Bu modern dönemde ortaya çıkan, bu alanda rol üstlenen ve dolayısıyla bu içinde bulunan çağın sorunlarıyla karşı karşıya gelen, bunları aşmak için de bu bilgi alanını tercih eden aktörleri, bu bilgi çağın yaşadığı dönemlerinin karşı karşıya onları bıraktığı sorunlarla yüzleşen, onlar üstünden bir şekilde hayatlarını onlar üzerinden idame etmeye çalışan hem bireysel düzlemde hem de ait oldukları ve parçası oldukları bence örgüt kurumsal yapılar. Nedir bunlar? Aslında devletin veya işte imparatorluğun kurumlarında aldıkları roller itibariyle kurumsal boyutlarda aldıkları roller noktasında ilk bilen tipolojisi diyelim aslında bu düzlemde münevverdi. Bu belki şöyle bir ayrım yapabiliriz. Yani bu münevver dediğimiz aktörlerin ortaya çıkışını sağlayıcı bir de kaynak var. Münevver şu demek aslında, başka bir yerden ışığını alan demek. Aydınlanmış, enlightened da diyebiliriz. Münevver dediğim gibi yani ışığı kendinden öte başka bir kaynaktan ışık alıp ve o ışığa sahip olan anlamına gelebilecek bir şey boyutu da var. Nur sahibi. Ama o nurun kendisi etimolojik olarak da uzmanlarımız bu anlamıyla daha iyi katkı da sağlayabilirler ama benim aklımda kalan anlam çerçevesi itibariyle ışığın kaynağı başka yerde ama o başka yerden aldığı ışıkla sahip olduğu özellikleri hizmet olarak sunan kişiler olarak da görebiliriz. Peki ışığın kaynağı neresi? Kaynağı o dönem itibariyle ki hala devam ede gelen süreç aslında düzen kurucu aktörlerin o dönem itibariyle yerleşik olduğu Batı Avrupa. Dolayısıyla hani son 200 yıllık modern dünyanın kurucu aktörleri. Ve bizim şu anda da içinde bulunduğumuz bilgi ekosisteminin merkezi ve oradan beslenen aktörlerin burada yaşanan sorunları gidermeye dair çabalar noktasında, bilgi noktasındaki müdahaleye aslında müdahalenin parçası olan, müdahaleyi yapan aktörler. Münevver bu kavrayışlarını ve bilgi problemlerini etkileşimde bulunduğumuz ve çoğunlukla da güç kaynaklarını öğrenip nasıl güçlü olduklarını kavrayıp o güç kaynağını, zeminini, sahip oldukları birikimi bir faydaya dönüştürüp beslenip burada kendi sorunlarını çözmeye çalışan ve bu çözüm arayışında da bilgiyle uğraşan aktörler diyelim buna biz münevver. Yani tamam, bu biraz belki biraz fazla uzun şey olmuş olabilir ama yani ne diyeyim, biraz uzatmış olabiliriz. Sen çünkü günümüze doğru gel dedin. Ama ben günümüze ilişkin meseleyi doğru okuyabilmemiz için de bu süreç analizi diyebileceğimiz bu tarihsel yolculuğu birlikte görmemiz gerektiğini düşünenlerdenim. Biraz da buna daha çok taraftarım. Gazetenin ve derginin buraya taşınması aslında bir tür yeni bir kurumsal şeyin ihdasıdır. Toplum içinde yeni bir bilgi üretici ve taşıyıcı bir kurumsal mekanizmanın ortaya çıkmasının o güne kadar bizde en azından Türkiye'de karşılığı olmayan ilk defa ortaya çıkan bir mekanizma diyelim, araç diyelim buna. Ama aynı dönemde modernleşme sürecinin başka bir boyutu şu, sahip olunan kurumların da dönüşümü. Yani yeni kurum ihdası ve mevcut kurumsal yapıların dönüşümü ve bu ikisini yapacak olan aktörlerin yetiştirilmesi ve öncülük edilmesi. Bu aktörlerin yetiştirilmesinin, bu sürece öncülük etmesinin araçlarından bir tanesi gazete ve dergi. Mevcut kurumların dönüşümü ve yeni kurumların ihdası anlamında da şu anda bizim içinde bulunduğumuz modern üniversitenin aslında Türkiye taşınması. Ne zaman? 1845'tir değil mi tarih? Yani 1845'te biz modern üniversite yani Darülfünun'u kurma kararı alıyoruz. 1851'de tam da şu anda dergiyi konuştuğumuz bilgi üretici araçlardan ve zeminlerden bir tanesi o dergiyi konuştuğumuz zeminde Bilim Akademisi belki olarak da görebileceğimiz ki en azından literatür çoğu öyle görüyor. 1851'de bu modern üniversitede okutulacak olan kitapları hazırlayacak bir kurul ihdas ediyoruz. Encümeni Daniş. Ve 1845'ten günümüze aslında bizim modern üniversite ve onun araçlarıyla ilgili bir somut kurumsal düzende bir şeyimiz var. Bir angajemiz var ve ona dair bir çabamız var. 1860'tan itibaren de bugün bizim akademik dergi olarak görebileceğimiz dergiler çıkartmaya, 1863'ten itibaren bütünsel olmasa bile parça olarak modern üniversite üzerinden bilgiyi buraya taşımaya ve muhataplarına aktarmaya, 1900'den bu yana da yani tam 20. yüzyılın başına bu yana da modern üniversiteyi tam olarak işletip yeni bir kurumsal yapıyı inşa etmeye dair bir yarım asırdan daha fazla somut bir deneyimimiz var. Eğer münevveri konuşacaksak öncelikle ben Osmanlı dönemi için söyleyeyim. Yani bu kayıpları önleme ve kayıpları önlemeyi durduktan sonra da yeniden güçlü olma ve güçler arasında bir aktör olarak varlığını sürdürme probleminin çözümüne aday olan aktörlerden bir tanesi. Ve bu daha çok dediğim gibi Osmanlı döneminin temel figürü olarak belki görebiliriz. Ama bu çaba hepimizin malum olduğu üzere başarısızlıkla sonuçlanıyor. İmparatorluk yıkılıyor.
Dolayısıyla var olan siyasal yapı dönüştürülüp sürekli sağlanamadığından imparatorluktan ulus devlete geçiş yapıyoruz. Bu ulus devlette geçiş sürecinde münevverimiz belki ışığını aldığı kaynağı da yine beraber bu anlamda bir süreklilik içeriyor. Onu da kullanarak artık hakikatin veya gerçeğin arayışı ve bilgi üretiminden öte hakikatini bulan ve hakikati hayata geçirmeye çalışan bir aktör olarak ben ulus, yani Cumhuriyet'in kurması sonrasında rol alan bir aktör. Yani eğer şey konuşacaksa dediğim gibi ben belki araya sorular vesaire de daha da şey olabilir. Araya girebilirsin. Bir tek yönlü bir seminer formuna dönüşmesin. Ama hani ben bilgi üretici aktörler bağlamında dergiyi ve dergicilik konuşmanın biraz daha tercih edilesi bir şey olarak görüyorum. Bir durum olarak görüyorum, bir bakış açısı olarak görüyorum. Ve bilim insanlarını da bugün akademisyen dediğimiz bu tipolojiyi de bu entelektüel ayırtmadan bu tarihsel yolculukta yaşadığımız sorunlarını tespit eden, dolayısıyla teşhis koyan, buna yönelik tedavi geliştiren ve tedavi uygulayan ve buna da talip olan aktörler olarak görüyoruz. Bizdeki karşılık itibariyle. Ve bu araçlardan bir tanesi de dediğim gibi bunu yaparken de bence birden fazla işlevi olabilir ama ben iki tane işlevi daha çok merkez alayım. Birincisi bu aktörler bu çabalar içerisinde bilgi üretme zemini ve bilgi üretme ortamı olarak dergiyi kullanmaları. Derginin böyle bir boyutu var. Belki bu hafta daha editörlük sürecinde bunu konuşuruz Marmara İletişim üzerinde. İkincisi ise bu ortamdan başkalarıyla paylaşılabilecek bir şey varsa bilginin toplumsallaştırılması. Yani karar alıcılardan kendi meslektaşlarına, toplumdaki gündelik hayatta herhangi bir meslekte uğraşan herhangi bir insanın hayatına temas edebilecek şekilde o bilgiyi toplumsallaştırma zemini olarak dergi görebiliriz. Ve dergide de bu anlamıyla dediğim gibi öne çıkan aktörleri biz öncelikle işte münevver olarak nitelendiriyoruz, isimlendiriyoruz. Modern üniversite kurmamıza rağmen kullandığımız ünvanlar modern öncesi döneme ilişkin ünvanlardı. Mesela modern üniversite Darülfünun kurulduğunda akademisyen ve prof, doçent ünvanları yoktur. Kullanılan ünvanlar müderris, müderris muavini. Bunlar aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun sahip olduğu bir önceki yüksek öğretim kurumu olarak göreceğimiz medreseden, değil mi, devraldığımız ve orada devam ede gelen ünvanlar. Şimdi Ziya Gökalp diyelim ki sosyoloji disiplin kurucu ismi İstanbul Darülfünun'da müderristir. Veya bizim alanın ilk doktora tezini hazırlayan Ahmet Emin Yalman müderris muavinidir. Ve bunlar aynı zamanda sadece üniversiteyle sınırlı bir hayata sahip değiller. Sadece o alan içerisinde insanlara sahip oldukları bilgileri aktaran ve kendi meslektaşları için bilgi üreten insanlar değiller ama aynı zamanda da üniversite dışı alanların neredeyse bulabildikleri bütün alanlarını kullanabilen aktörler.
Dönemin sorunu biraz belki bunu gerektiriyor. Yaşanan kriz, düşündüğümüzden bence biraz daha fazla krizle aşan bir kavram belki kullanmak lazım. Buhran aslında en fazla alan literatüre geçen. O buhranı aşmaya dair çabalar içerisinde dergimizde, üniversitemizde, gazetemizde, gazeteci tüm alanlarda aslında araç. Biz bulabildiğimiz tüm imkanları araçsallaştırarak aslında sorunlarımızı hızlı bir şekilde biraz çözmeye çalışan bir modernleşme deneyimine sahibiz. Bu anlamıyla da eğer dergiyi konuşacaksak akademisyen tipolojisini ve entelektüeli veya bilgi üretim alanında yer alan diğer aktörleri konuşacaksak da ben bu zeminde konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu bağlamı eğer oturtacaksak dönüşümün meselesini de belki üç kavramla ifade edebiliriz bu yolculuk itibariyle. Hani aynı zamanda 200 yıllık tarihsel dönemimizi de tarihsel sürecimizi de dönemlendirme imkan veren bir şey. Tanzimat, Meşrutiyet ve Cumhuriyet. Tanzimat tam da o yeniden yapılandırmanın, nizam kurmanın aslında, değil mi? Düzenlemenin reformlar çağıdır. Bir tür nizam-ı cedid, yeni bir düzen kurma, olanı süreklilik içinde değişim diyelim buna belki. İkincisi, ya bu sürekli içinde değişiminin bir sonraki safhası anayasal monarşiye geçiş ve ona uygun kurumsal yapıları ihdas etme ve o da başarılı olmayınca da Cumhuriyete geçiş ve yeni bir safha. Biz akademik dergiciliği bu anlamıyla meşrutiyetten Cumhuriyete miras kalan ve 1914'ten bu yana da 100 ilk akademik dergi, üniversitenin çıkarttığı ilk dergiyi dikkate alırsak, değil mi? İstanbul Sosyoloji Dergisi hala çıkıyor. Ahmet Emin Yalman'ın ve Ziya Gökalp'ın ve başka diğer aktörlerin beraber kurduğu ilk akademik dergi ve hala varlığını devam eden bir asrı aşan tek dergimiz. Bu Cumhuriyet döneminin meşrutiyette başlamakla beraber Cumhuriyet döneminin aslında bir kurumu ve yapılanması olarak okuyabiliriz. Bilmiyorum Ahmet, yani sorularınla belki gelişebilir ama fazla uzun da bir giriş olmuş olabilir. Ben bilgi üretici aktörleri, bilgi üretici aktörlerin kullandığı araçları ve bunların konumlandırılabileceği tarihsel bağlamı, modernleşme deneyimimizi öncelikle böyle görülmesinin daha yerinde olabileceğini düşünüyorum. En azından tarihsel gerçekliği yakalayabilmek, günümüzde yaşadığımız sorunları fark etmek veya sahip olduğumuz imkanları maksimum düzeyde kullanabilmek ve yarına ilişkin de daha özgün ve hani sürekli de olabilecek şekilde uzun vadeli işleri yapmaya da imkan verebileceğini düşünüyorum. Bundan kopuk bir analiz veya bu meseleler üzerinde konuşmanın da dediğim gibi biraz gerçekliği ıskalama sorunuyla bizi karşı karşıya bıraktığını düşünüyorum.